Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün üst koridorda oturamadım. Viego oynuyoruz. Viego bufflanmış zaten, biz de bir kere Viego çekecektik size, hatırlarsınız. Normal build ile oynayacağım. Kibirli, tahsildarlı, ucubeli gelsin diyorsanız da like tuşuna basmayı unutmayın. Bugün selamı kime vereceğiz biliyor musunuz? Artı 30 yaş izleyicilere vereceğiz. Onlar da yazmışlar yorumlar, hani biz artı 30 yaşız bak biz de buradayız, biz de izliyoruz kardeşim büyük bir keyifle, bize de selam gelir mi yazmışlar. Gelsin kral, size de selam gelsin. Artı 30 yaş izleyicilere selam olsun. Like'lara basalım. Hepimiz basalım. Sadece artı 30 yaş değil yani. 11 yaşındaysan sen de bas da ne işin var burada da diyebilirim yani hani herhalde. Öyle oynamıyorsundur 11 yaşında diye düşünüyorum. Hepiniz like'lara basmayı unutmayın. Kayle matchup'ı var. Bence yeneriz. Bayağı bayağı, bayağı yeneceğiz yani. Orada üçlü kuvvetli şekilde oynayacağım. Kraken, üçlü kuvvet, tahsildar, kalkan yay gibi build'lerle oynayacağım. Bakalım ne olacak. Gel. Gel hadi oynayalım gel. Gel. Olmuyormuş değil mi öyle? Heh. Kayle level 1'de tamam, güçlü bir karakter evet. Çoğu karakteri kesiyor garip bir şekilde. Onun da farkındayım. Ama o kadar da değil kanka. Riot bu arada buna bildiğin laning'de oynansın bu char çok popüler zaten. Millet oynamak istiyor diye bir buff getirmiş. Aynı şeyi Kayn'e de yapmışlar. Zaten bakın Kayn de var oyunda. Her oyun Viego ve Kayn görüyorsunuz. Doğru muyum arkadaşlar? İşte çok popüler. Riot da diyor ki madem bu kadar popüler sadece jungle main'ler değil de mid main'ler, top main'ler de oynayabilsin bu karakterleri diye minik minik dengelemeler, düzenlemeler getiriyorlar. Güzel. Hani o psikolojik üstünlüğü koruma işi bile worth. Kesmesem de worth. Bildiğin kendime gank atacağım şimdi arkadaşlar. Bakın burada bekliyorum. Kayle açıldı ve Viego gank atıyor Kayle'a. W açtı. Sıçtı Viego arkadaşlar. Bayağı sıçtı. Yendiğini düşünsün. Yendiğini düşünsün. Yendiğini düşünsün. Sonra birden ben yeneyim. Taklaya geldin gibi dostum. Hiç base atmadan ikinci kill'i aldık. Can barımı biraz azalttırmak istiyorum ama işte bu gelen buff'la beraber Q'muzu mesela minyonlardan da güzel can çekiyor. Gördünüz mü bilmiyorum. Demin böyle basıp minik minik can doldurduk. Aha mevzu var. Aferin lan Kha'Zix. Halletti burayı. Şimdi yine kendime gank atacağım arkadaşlar. Böyle garip huylarım var. Hani ilk kez izliyorsanız falan. E atıp çıkmayacağım bu sefer. Fantezi gank'i adını verdim.
Birden çıkıp hasarı vurdum. Geri çıkıyorum şimdi. Çalıya girelim. Hop, merhaba. Hasara bakın ya. Gerçekten inanılmaz bir hasar veriyor. Geriye dojla. Niye dojlamadın? Yeniyor gibi. Olamaz, yeniliyorum. Canım çok azaldı. Ne yapacağım? Olamaz. W'm da yok. Ölecek miyim yoksa? Çok azaldı canım. Bir şey yapmalıyız. Q'm kaçmasa skor almıştım. Q'm kaçmasa skoru almıştım var ya. NT. NT yani bu. Bence. N. Daha bakalım mı buna? Ignite yok. EXP kaybetti. Beni kesti ama kızdım biraz aslında ama olsun. Bu adam gerçekten araştırılsın. Bu adam dodge atmayı bilmiyor. Kesin bilgidir. Ben de biraz batırmış olabilirim. Bayağı batırmış olabilirim. Bunu kesemeyeceğim şu an. Ama gelen buff'ı göstereceğim. Minyonlardan canımı dolduracağım. Tabii Q'yu tutturabilseydim. Riskli. Ama ben gidiyorum, bu canla oynayamam. Sizler de RP'lerinizi, VP'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada EU seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Ve arkadaşlar buradan bu kısma gelirseniz de şurada biz varız. Gördüğünüz gibi diğer yayıncılar da var zaten. Tıklayıp siz de katılabiliyorsunuz. Videomuz devam ediyor. Hiçbir şeye range'im yetmedi. Ultinin slow'unu bile tutturamadım. Yani bu adam mı şanslı biz mi şanssızız diye düşünüyorum ve takım çok kötüymüş. Aslında benim rica edip mid'e geçmem bu takıma daha hayırlı ve faydalı olur. Hem Diana bir rahat nefes alır hem ben sağa sola giderim. Botu falan düşürmemiz lazım.
Denk getirirsen bununla trade olmuyor şimdi. Trade'in karşılıklı olması lazım. Bu karşılık falan yok burada yani. Bu dümdüz tek taraflı. Kuleye Q'muz çalışmıyor tabii ki. Çık lan dışarı.
Kulen yerle bir oldu.
Ya nasıl oluyor böyle bir şey? Oo, Vlad gelmiş. Ben de geliyorum, ben de geliyorum. Hafif dayan. Çık lan dışarı dedi Vlad abi, ben alacağım. Şşt, sakın. Oğlum büyük farmı niye alıyorsun? Niye alıyorsun büyük farmı? Senin tüm ormanını döneceğim bu oyun bitmeden. Kraken ve tahsiller yapacağım arkadaşlar. Acil. Şunları da alayım. Yürümemiş. Kaçıyorum sancak. Korkuyor mu ya bu kadar? Harbi korkuyor. Harbi bayağı korkuyormuş. Oğlum altına bırakıyormuş adeta Kayle. Vay be.
Rakip katledildi.
Hasarı beklemiyordu. Ulti basamadı. <laughs> Kuleyi açtım ben de. Kayle güçlü ama ben wave alıp kaçarım arkadaşlar buradan. Bir ayakkabı. Tahsildar başlangıcı. Yani Diana uyuyor bizim biraz. Tek yedim. Tek yedim ben niye?
Aman vermiyorsun.
Güzel. Zaten çoktan bildiğimiz bir karaktere geçti. Bu da iyi durumdaydı diye hatırlıyorum. Bok gibi durumdaymış. Yani bilsem az önceki fight buna dönüşeceğim diye mücadele vermezdim yani.
Takımından biri
Nerede lan bu?
Rakip ikiledi.
Çok iyi dodge attım.
Bir rakibi katlettin.
Bayağı iyi oynamadık mı burayı? Next wave falan da koyuyoruz yani hani. Ben beğendim burayı. Ben burayı beğendim. Harbi beğendim. Adrenalin salgılandı burada.
Takımından biri katledildi.
Adrenalin.
Takımın bir kuleyi yerle bir.
Base'e gidelim. Çok güzeldi burası ya. Burada like'ı bastınız abi. Burada like'lara basıldı kanka. Kaçamazsın burada artık. Burada bitti. Bu video bitti şu anda. Şu an FF atsınlar hay YouTube. Gidecek YouTube'a bu. An itibariyle bu video YouTube'da yayınlanmaya hak kazandı.
Bir rakip katledildi.
Buraya pushlayalım hemen. Kuleye vuracağım tabii ki.
Kulen yerle bir oldu. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Tek atarım buna. Yani Kayle buradan geldi, bizimkiler gelemedi. Anlaki oldu. Kalkan yay bitince alayı gelsin ya artık. Fena güçlü olacağız. Bir de Dominik alırım zırh kasarlarsa. Sıkıntı büyük olur. Atakan'dadır bunlar.
Bir rakip katledildi.
Görmedim. Görmedim. Hemen doğmam lazım. Yememişler. Lan burada biri mi var? Yok. Tamam.
Seriye
Güzel.
buraya kadar.
Güzel. Atakan'ı alalım. Güzel. Tam Q yediğim zaman basmıştım. Niye gittiğim yerde durdurulabilir oldum acaba?
Durdurulamıyor.
Ya. Hay Kayn olduğum güne ya.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Baron Baron. Kha'Zix zeki bir birey ya. Kazanmak istiyor belli. Güzel. Ebedi lazım bize arkadaşlar da nereden alacağız bunu? Ejder çıktı 10 saniyede. Koşalım buraya. Yine birilerini ayıklamamız gerekiyor. Heh, az önce bunu yapmıştım ben.
Durdurulamıyorsun. Buraya kadar.
Oğlum o kadar bekleme içimde. 8 saat bekledi ya. Doğduğum gibi koşacağım. Doğduğum gibi koşacağım önüne. Hafif. Hafif bait. Hafif bak. Hafif bait istiyorum buraya.
Bir rakibi katlettin.
Çok vurdum, öldü.
Buraya kadar.
Ne?
Buraya kadar.
Ne? Tamam, ben buraya yerleştim. Yunara kuleye vursun. Ben de gold'umu alayım tabi.
Bir rakibi katlettin.
Çok oturdu ayağıma. Normalde yerimi belli etmek istemiyordum.
Seriye bağladı. Bir rakibi katlettin.
Oğlum ben bunu oynamayı biliyorum he. Benim elime bundan vermeyin.
Aman vermiyor. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Aman vermiyor.
Hemen buraya pushlayalım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Üçlü çalışsın diye arada tuşlara basıyorum ama
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
pırıltı etkisi ölmedi.
Buraya kadar.
Teklerim dedim. Tek yemedi ya. Tek yemedi ya. Yeseydi hepsini kesecektim. Oyun bitecekti. Kahramanlık denedik, olmadı arkadaşlar. Şimdi Death Dance alacağım. Hiç görüş almaya falan gelmediler. Ben içeri girerim, bunu alırsın.
Rakip ikiledi.
İnanılmaz. Yorumsuz.
Seriye bağladı.
Bu yorumsuz.
İnhibitörün havaya uçtu.
Güzel. Lux nefreti. Adama flash'ını attırır.
Bir rakip katledildi.
Ne beyitlendim lan. Ne beyitlendim lan.
Katledildi.
Ama ultisini aldım Kayle'ın. Herkes kaçıyor oğlum. Bak Kha'Zix ben yokum dalmayın diyor. Tamam, ben dalacak mı dalmayacak mı diye neredeyim diye düşünüyorlar. Yani tek yemeliler. Birileri tek yemeli. Aşırı güçlü oldu hepsi ya. Benim ihtiyacım yok. Yunar alsın da bir işe yarar belki. Baron çıktı, çıktığı gibi gidecek bu baron. Oğlum gel şuraya, sen ne yapıyorsun orada? Boş ver Kayn'i, gel biz alalım, gel lan.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin.
Lan o an dönüşüyorum, hasar yememem lazım da. GG abi, maç lose.
Rakip seriye bağlı.
Maç lose arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Baron çıkınca Kha'Zix bile bota gitti, anlamadım. GGVP bizim çok güzel plays'lerimiz var. Çok da gerçekten keyif aldım oynamaktan. Devamı gelir. Ben bunu bir daha oynarım.
Rakip seriye bağladı.
Kha'Zix de sattı. Burak'ım da sattı. Aynen bitmiş.
Rakip aman vermiyor.
GGVP arkadaşlar. Char güzel ama size bu kadar mal gelmez. Rahatlıkla oynayabilirsiniz.